Merhabalar arkadaşlar. Size şimdi örgü çanta modelimi göstereceğim. Bu şekilde 7 numara bir tığ ve penye ip kullandım. Bu penye iplerin kalınlık ölçüleri oluyor. Ben en incesini seçtim arkadaşlar. Siz de bence incesini seçin. Çünkü kalınla örmek gerçekten zor oluyor. Normal ip gibi değil. 20 tane zincir atacağım arkadaşlar. 20 zincir çekerek başlayacağım. Küçük gibi gözüküyor ama hiç öyle durduğuna aldırış etmeyin. Çünkü ördükçe gayet de büyük oluyor. Ama isterseniz daha da büyük yapabilirsiniz siz. Ben 20 zincirle başladım. Öncelikle bu şekilde 20 zincir atarak başlayacaksınız. Dediğim gibi bakın penye ip olduğu için biraz zorlanıyorsunuz yaparken ama eliniz alıştıktan sonra da rahat bir şekilde örebilirsiniz. Ama siz yine de ince penye seçin. <clears throat> Bu penye iplerin fiyatı yaklaşık 8 ila 10 TL arasında bir rakam. Siz zincirlerinizi çekerken ne gevşek ne de çok sık olsun. Yani orta karar bir şekilde çekin zincirlerinizi. Şimdi sayacağım. Bakalım 20 zincir yapabilmişim mi? Şuralar birer zincir oluyor zaten. Buralardan siz de sayabilirsiniz. Şu baş kısım, en baş kısmını saymıyorum. O çünkü bağlama yerimde. Bir zincir daha atmam lazım 20 olması için. <clears throat> Evet. 20. zincirimi de attım. Şimdi 20. zincir değil 18. zincire batarak sık iğne yapacağım arkadaşlar. Bakın yakından göstereyim biraz daha. Evet. Şu 20. oluyor. 19, 18. Tam 18. zincire batarak sık iğne yapacağım. 2 zincir atlıyorum yani. 18. boşluğuma hemen batıyorum. İpimi çekiyorum. 2 ilmek oluşuyor. 2 ilmeğin içinden tekrar tığıma ipi dolayıp geçiriyorum. Bu sık iğne. Bunu satır sonuna kadar yapacağım arkadaşlar. Şimdi battığım yere değil bir sonraki yere batarak devam ediyorum yine sık iğneme. Hemen yanındaki yani zincire batıyorum arkadaşlar. Hemen yanındakine batarak devam ediyorum satır sonuna. Sık iğnemi bu şekilde oluşturuyorum. Bunu komple tüm örerken çantamı bu sistemi uygulayacağım arkadaşlar. Bu sık iğneyi yapacağım yani. Batıyorum.
Ve çekiyorum arkadaşlar. İkisinin içinden geçiriyorum. Yine aynı şekilde yandakine batıyorum. İpimi alıyorum. Tekrar dolayıp içinden çıkartıyorum. Bu sık iğne yöntemi. Ben sık iğne yöntemiyle uygulayacağım. Sadece alt kısmına fıstık yapacağım. Onu da gösteririm. Bu şekilde bitirdim. Şimdi bu son kısma geldiğimde ne yapacağımı göstereceğim şimdi size arkadaşlar. 2 tane zincir çekeceğim. Şimdi burada son kısma geldim. Son ilmeğimi, sık iğnemi yaptım. Ve dönüp devam etmek için 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2. Şimdi örgümü ters çeviriyorum. Bunu her satır sonunda ve başında yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu ilk baştaki deliğe değil, hemen yanındakine batarak yapıyorum. O birinci, şuraya hemen batarak devam ediyorum sık iğnemi yapmaya. Hemen bir yanındakine. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Yine baş kısmına geldiğim zaman 2 tane zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. Sık iğneye devam ediyorum. Yine aynı şekilde, aynı şekilde devam edeceğim. Bu şekilde yukarıya doğru 20 tane örnek çıkarmış olacağım arkadaşlar. Ben 20 örnekle oluşturdum çantamı. Siz biraz daha büyük isterseniz daha uzun da yapabilirsiniz ama bence 20 kafi. Bu şekilde kıvrıldığına aldırış etmeyin arkadaşlar. Penye ip olduğu için ilk başlarda örerken böyle bükülüyor ama daha sonra yükseldiği zaman örgünüz düz bir şekilde duruyor. Şimdi ben size örmüş halimi göstereceğim hızlandırmak için. Bu tekniği uyguluyorum. Bu sık iğne tekniğini yan taraflarını örerken de uygulayacağım. Evet, ben bitirdim. Size dediğim gibi 20 yukarıya doğru 20 örnek oluşturdum. Bakın zaten belli oluyor. Çizgi çizgi kenarları çukur çukur duruyor. Oralar bir örnek olmuş oluyor. Hemen şimdi fıstığımı göstereceğim kapak kısmı için. Sık iğnemi yapıyorum yine. 3 zincir çekip dönüp hemen sık iğnemi yaptım ve fıstığımı oluşturacağım arkadaşlar birazdan. Göstereceğim hemen. Şimdi şurada hemen geri tarafta çapraz olarak bir boşluk var arkadaşlar. Bakın tam şurası. Buraya boş bir şekilde tığıma bir şey dolamadım. Battım. Arkadan ipi bakın şöyle çekip çıkartıyorum aynı yerden. 1. Birinci ilmeğimi attım. Bu şekilde 3 kez yapacağım. Şimdi ipime tığıma ip dolayacağım arkadaşlar. Bakın doladım. Aldım. Battım. Arkadan ipi çekip bakın ipi çekiyorum, çıkarıyorum. Bu şekilde 3 kez yapacağız. Bakın ikinci ilmeğim oluştu. Üçüncüyü de yapıyorum ve fıstığımı oluşturuyorum. Bu şekilde her yapışınızda düzeltirseniz fıstıklarınız daha düzgün durur.
Tekrar doladım tığıma ipi. Aynı deliğe batıyorum arkadaşlar. Aynı yere battım. Arkadan çekip ve üçüncü ilmeğimi de çıkardım. Biraz zorluyor sizi evet yaparken. O yüzden ne kadar gevşek bırakırsanız o kadar rahat çekebilirsiniz. Şimdi 3 tane ilmek oluşturdum. İlmeklerimi şu şekilde düzeltiyorum ki ipi çekerken rahat olsun. Şimdi arkadaşlar tığıma ipi doluyorum. Hepsinin içerisinden bu ipi çıkartacağım. Son 2 ilmek kalana kadar. Çekiyorum. 2 ilmek kaldı. Evet. 2 ilmek kaldı şimdi. Bu iki ilmeği de yine ipin iki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Tığıma doladım. Bu iki ilmeğin içinden de geçirdim. İlk fıstığım oluştu. Şimdi yan tarafa hemen bu fıstığımı bağlamam lazım. Ne ile bağlıyorum? Fıstığı oluşturduktan sonra yan tarafa sık iğne ile bağlayacaksınız arkadaşlar. Hemen yandaki boşluğa batıyorsunuz. İpi çekiyorsunuz. İki ilmeğin içinden de tekrar çıkartıyorsunuz. Bu şekilde sık iğne, yani bir fıstık bir sık iğne, bir fıstık bir sık iğne şeklinde başa kadar yapıyorsunuz. Şimdi geri bir şekilde çapraz bir şekilde yine tığımı batıyorum hemen ilk fıstığın bitişiğine ve yine 3 tane ip çıkartmam lazım. İkinci ipimi çıkarttım. Tekrar doladım. Aynı yere tekrar battım. Arkadan çıkardım. 3 tane oluştu. Şimdi yine aynı sistemi uygulayacağım. Bu ipi doluyorum. Son 2 ilmek kalana kadar çıkartıyorum. Son 2 ilmek kaldıktan sonra yine tekrar ipi dolayıp 2 ilmekten yine çıkartıp tek ilmeğe düşürüyorum. Yan tarafa yine sık iğne yapacağım. Hemen bitişiğine. Bu şekilde çapraz çapraz satır başına kadar devam edeceğim. Hemen sık iğnemi oluşturuyorum ki fıstığımı oraya bağlayabileyim. Sakın unutmayın sık iğne ile bağlamayı. Bir fıstık bir sık iğne. Şimdi hemen geri tarafa devam edip yapacağım. Evet, ben hızlı bir şekilde yaptım. Bu işlemi sona kadar yaptım. Ben bir satır yaptım. Siz isterseniz fıstığınızı bir alt satırdan da yapmaya başlayabilirsiniz. Daha sonraki videolarımda fıstık modeli de göstereceğim. Şimdi tam 20 tane figürüm oldu benim. Örneğim oldu. Alt taban oluşturmak için çantanın yere gelen kısmını ve ön kısmını oluşturmak için alttan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane örnek ayırıyorum. 6 örnekten sonra 3 ya da 4 tane size kalmış çantanın tabanı için. Ben bu şekilde ayırdım. Burası taban kısmı olacak, çantanın yere gelen kısmı. Şimdi bu yandaki boşlukları görüyorsunuz. Oraları kapatmak için hemen yan taraftan yine sık iğne ile küçük bir örnek çıkartıp yan tarafları da birleştireceğiz. Onu da göstereceğim nasıl yaptığımızı. Çantamız bu şekilde olacak. Şimdi saymıştım alttan 6 tane bu ön kısmı oluşturacak çantamın. Şimdi şu aralığa sık iğne ile uzatacağım. Hemen o alttan saydığım 6 kısma kapatınca denk gelecek uzunlukta yapacağım. Hemen ipimi oradaki boşluğa geçiriyorum. Zincir atarak başlayacağım. O gösterdiğim o kısmı yukarıya doğru uzatıp ön kapak kısmını kapatıp yanları birleştireceğim arkadaşlar. Çantanın yan kısımları olacak. Şimdi zincirimi atıyorum. Bir zincir attıktan sonra sık iğne yapacağım. Nasıl bu örneği komple örerken sık iğne yapmıştık, battık hemen yandaki boşluklara. Aynı işlemi sadece 7 tane yapacağım arkadaşlar. Batıyorum. Yukarıdaki ipimi çekiyorum. Evet, şimdi battım, çektim ve çıkardım. Bunu 7 kez yapacağım. Yan kısmını oluşturacağım arkadaşlar. Normal çantayı örerken yaptığımız sık iğne tekniği. Üçüncüyü yaptım. Bu şekilde 4 tane daha tam buraya kadar yapacağım ve uzatacağım. Bakın satır sonuna geldim. Yine çantayı aynı örerken satır sonuna geldiğimizde 2 ilmek atıp ters çeviriyorduk. Aynısını yapacağım uzatmak için. 2 tane zincir atıyorum yani. Hemen 2 zincir attıktan sonra örgümü ters çeviriyorum. Çanta ilk başta örmeye başladığımız gibi. Ters çeviriyorum ve dönmüş oluyorum. Bu şekilde hemen sık iğnemi batırıyorum. Devam ediyorum. Bunu alt kısımda hani 6 tane bırakmıştık ya, ön kısmı oluşturacak demiştik. O boyuta gelene kadar kapattığımızda çantayı, yani dikme işlemini yaptığımızda birleştirirken oraya denkli gelecek şekilde yapacağız. Evet, tekrar fıstıklarımı da göstereyim size.
Evet arkadaşlar, ben bu kısmı yaptım. Aynı şekilde karşı tarafa da aynı hizada yapmanız lazım ki iki yan kısımda kapansın. Ve bu iki kısmı birbirine dikeceğim arkadaşlar. İğne yardımıyla. Kalın plastik iğneler oluyor, onları kullanabilirsiniz. Normal bir dikiş diker gibi birbirine iliştiriyorsunuz boşlukları. O yüzden o kısmı göstermedim. Şimdi aparatlarını takacağım. Bu aparatları takmak da zaten çok kolay. Bunun için ayrı bir video çekmeme gerek yok bence. Basit bir şekilde takarsınız zaten. Evet, bakın taktığımda ne kadar güzel, ne kadar şık bir çanta haline geldi. Arkadaşlar bu çanta dışarıda tahminim 80 ile 100 lira arasında bir fiyata satılıyor. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar evet, çantamın iç kısmını da gösteriyorum sizlere. Bu kalan ipler, kestiğim yerleri size düğüm atıp kesebilirsiniz ya da silikonla yapıştırabilirsiniz. Gözükmemesi adına. İçine astar dikebilirsiniz evinizde bulunan kumaşlardan. Bakın yan kısımları bu şekilde kenarlara diktim. Ve çantam hazır.